Arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yengeç burçları için tarot açılımı yapacağım. Kartlarımı karıştırarak başlıyorum. Siz de enerjinizi kartlara göndermeye ve dikkatinizi kartlara yoğunlaştırmaya başlayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi öncelikle maddi açıdan durumunuza bakalım sizin. Şu an için maddi açıdan para istediğiniz sanki birisi var ya da borç istediğiniz ya da size bir şekilde yardım eden birisi. Bu kişi sizin arkanızda durduğu için maddi açıdan herhangi bir zorluk şu an için görünmüyor. Bakalım. Yakın geçmişte sanırım maddi açıdan biraz daha rahatmışsınız. Çünkü biraz daha hani birisine bel bağlamaktan ziyade kendi paranızı hani kazandığınızı ya da az bir miktar parayla hani daha çok idare edebildiğinizi görüyorum. Ama şu an için birazcık harcamalarınız artmış ve şu an için size yardım eden bir insan olduğunu görüyorum. Yani bu ailenizden birisi olabilir, bir arkadaşınız olabilir, eşiniz olabilir. Yalnız yakın gelecekte, yani 2 hafta içerisinde sanki böyle yeni bir iş gelecek ya da yeni bir para kazanma fırsatı. Hani bunu nasıl algılarsanız algılayın. Hani ister internet üzerinden olur, ister kendi işinizi kurarsınız, ister herhangi bir yerde işe girersiniz. Ama artık maddi açıdan paranızı siz kendiniz kazanacaksınız. Şu anki maddi açıdan size destek sağlayan kişiden değil, siz kendi kendinize kazanacaksınız. Maddi açıdan yeni bir yol, yeni bir para gelme çeşidi sizin için, yani öyle bir kapı açılıyor sizin için. Sağlık açısından bakalım. Sağlık açısından şu anda hiçbir sorun yok. Hem ruhsal olarak hem de fiziksel olarak aslında çok çok iyisiniz. Yakın geçmişe baktığımız zaman birazcık kendinizi fiziksel olarak yormuşsunuz. Yani yapmamanız gereken şeyleri yapmışsınız açıkçası. Yani kaldıramayacağınız kadar çok çalışmışsınız. Fiziksel anlamda bir şeyler için efor sarf etmişsiniz. Ve bu sizi bir miktar yormuş yakın geçmişte. Bunun için birazcık dinlenme kararı almışsınız ve artık hani bu şeyler için uğraşmayı ve bedeninizi yormayı, uykunuzdan taviz vermeyi bırakmayı düşünmüşsünüz ki bu size yararlı da olmuş. Şu an için baktığımızda hem bedenen hem de ruhen daha sağlıklı olduğunuzu ve kendinizi daha dinç hissettiğinizi söyleyebilirim. Yakın gelecek için baktığımızda da Yine gayet güzel. Ancak yakın gelecekte şöyle bir şey görüyorum. Hani olumsuz bir şey söylemeyeceğim. Sanki yeni şeyler deneyeceksiniz sağlığınızı artırabilmek için. Bu belki kişisel gelişim ya da psikoloji kitapları okuyarak ruhsal sağlığınızı düzene sokmak olabilir. Bir psikoloğa, bir psikolojik danışmana başvurabilirsiniz. Dertlerinizi anlatabilmek için. Ya da evde yeni tarifler yapabilirsiniz. Fiziksel olarak kendinizi daha sağlıklı hissedebilmek için. Yani sağlığınızla alakalı herhangi bir sorun olmayacak kısacası. Aşk açısından baktığımızda ilişkisi olanlar için bir bitiş görüyorum arkadaşlar. Şu an için hani kendinizi biraz da hani iyi hissetseniz de maalesef yakın zaman içerisinde ilişkinizde bir bitiş olabilir. Çünkü şu an sevgili olduğunuz kişi size zarar veriyor. Evli olanlar için de bakacağım. Ama şu an sevgilisi olanlar için söylüyorum. Sevgili olduğunuz kişi sizin için çok da iyi birisi değil yani. Hani çevreniz bile size bunu söylüyor. Hatta diyorlar bu sana hiç uygun bir insan değil diye. Ama siz çok fazla dinlemek istemiyorsunuz ya da yaşayıp görmek istiyorsunuz. Yakın zamanda zaten gözlerinizle şahit olacağınız bir olay olacak ve bundan kaynaklı ilişkiniz bitecek. Ardından zaten hani aslında sizin de şu an beklediğiniz bir şey. Her ne kadar ilişkinizde hani kurtarmaya da çalışsanız, iyi de hissetseniz yakın zaman içerisinde hani bitebilme ihtimalinin olduğunu hani bir yandan içinizden bir ses size söylüyor yani. İlişkisi olmayanlar için bakalım. İlişkisi olmayanlar için baktığımızda da şu an için ruhsal anlamda biraz kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ve kötü hissettiğiniz için, yani ruhsal anlamda derken hani aşk anlamında, hani bana uygun birisi gelmiyor ya da aşka inanmıyorum falan gibisinden, genel ruh hali değil yani. Aşk anlamında ruh halinize baktığımızda biraz kendinizi yalnız hissediyorsunuz ya da kendinizi bir uygun bir insan olmadığını düşünüyorsunuz. Bu yüzden gelen kısmetlerini de bu şekilde düşünerek aslında önünü kapatıyorsunuz yengeç burçları. Ama yakın zaman içerisinde sanki bir tane kısmetinizi değerlendireceksiniz ve birbirinize iyi geleceksiniz. Gerçekten yakın zamanda hani hiç inanmayacaksınız. Şu an çünkü diyeceksiniz ki konuştuğum birisi yok, beğendiğim birisi yok, aşk olan inancımı kaybetmişim, nasıl olacak? Şu an bunu dediğinizin farkındayım. Ama gerçekten hiç beklemediğiniz bir şekilde yani mükemmel bir ilişki sizi bekliyor. Çok çok yakında arkadaşlar. Bunu siz de hissedeceksiniz. Gerçekten çok yakında çok güzel bir ilişki sizi bekliyor. O yüzden aşk anlamında hiç kendinizi darlamayın. Çünkü yakın zamanda o sizin ayağınıza gelecek zaten. Evli olan yengeç burçları için bakalım.
Evli olan yengeç burçlarında şu an ya eşiniz sizin arkanızdan bir iş çeviriyor ya siz eşinizin arkasından bir iş çeviriyorsunuz. Bu illa çok kötü bir şey demek değil yani. Mesela eşiniz sağlığı için hani bir şey yememesi gerekiyordur ama o yiyordur. Yani aranızda genel olarak böyle şakalaşan ve birbirinize karşı böyle güldüren bir yapınız var yani. Karşı tarafın aslında daha çok. Gayet güzel, evliliğinizle alakalı herhangi bir sorun görünmüyor. Gayet mutluluk, huzur var şu an. Yakın zamanda da evliliğinizde bir yani bir yenilik olacak. Ya yeni bir eve taşınacaksınız. Ya eşinizde yeni bir kısmet, yani eşinizle birlikte yeni bir işe girebilirsiniz. Eşinize yeni bir iş gelebilir, size yeni bir iş gelebilir. Yani ya para açısından ya da huzur açısından yani bir artış olacak. Bir kısmet gelecek bir yerden. Hani bunun için bir şey söyleyemiyorum. Belki bir yerden çok güzel bir haber gelebilir. O yüzden kısmet diyorum sadece. Yakında sevineceğiniz, gerçekten sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir olay olacak. Eşinizle birlikte sevineceğiniz. Genel anlamda anne babanızla olan aile hayatınıza baktığımızda şöyle. Aileniz gördüğüm kadarıyla sizin fikirlerinize saygı duyuyor. Sizi çok anlayamasa da en azından hani ne yaparsan yap modundalar. Siz de bundan çok şikayetçi değilsiniz aslında. Gayet güzel görünüyor. Ailenizin de hani size karşı işlerinizde önünüze taş koymuyorlar ve gerçekten istediğinizi alabilecek konumdasınız şu an için. Onun dışında unuttuğum neler var diye düşünmeye çalışıyorum. Aşk için baktık. İş için bakalım bir de, işi unutmayalım. Önemli. Para için baktık ama iş için de böyle bir açmamız lazım yani. Şu an çalışmayan kişiler için çok çok yeni kısmet var iş açısından. Yani aslında girebileceğiniz birçok iş var eğer gerçekten çalışmak istiyorsanız. Yakın zamanda zaten siz de bunlara rastlayacaksınız ki belki de rastladınız şimdiye kadar. Ancak hangi işi yapabilirim, hangi işin altından kalkabilirim gibi bir düşünceniz olduğu için şu an tam olarak kendinizden emin değilsiniz. Yani hangi işi tercih etme konusunda yani emin değilsiniz. Ama yakın zaman içerisinde baktığımda bir büyüğünüzün desteğiyle birlikte bir işe yönlendirileceksiniz. O size hani deneyimlerinden bahsederek hangi işin sizin için daha hayırlı olacağı hakkında bilgi verecek. Ki bunun çok çok da yardım olacak. O yüzden işe girerken şu an hani aile büyüğünüz olur, belki böyle bir dostunuz, bir abiniz, herkes olabilir. Yani Belirli bir olgunluğa gelmiş herhangi bir insan sizin için yani güzel bir tavsiye verecek işle alakalı. O yüzden işle alakalı herhangi bir kararsızlık yaşadığınızda bu kişiye, gerçekten güvendiğiniz, saydığınız, önemsediğiniz kişiye sorarak hangi işin size daha hayırlı olacağı konusunda yol göstermesini isteyebilirsiniz. Gerçekten size yardımcı olacak. Çalışan kişiler için bakalım. Çalışan kişiler şu an için gayet iyi konumda. Özellikle çalıştığınız yerde sizin böyle nasıl söyleyeyim ki, hani işten atılma ihtimaliniz yok nedense, yani o işte kalmanızı sağlamlaştıran bir neden var. Bunun sebebini tam olarak bilmiyorum. Belki başarı düzeyiniz olabilir ya da herhangi bir özelliğiniz ya da bir tanıdığınız olabilir iş yerindeki. Yani işe böyle bir şekilde bağlısınız sıkı sıkı. Yani atılma ya da ayrılma gibi bir durumunuz yok şu an için. Yakın zamanda baktığımda da sanki şu anki yaptığınız işle alakalı bir üst seviyeye geçeceksiniz. Belki çalışıyorsanız bir yerde müdür olabilirsiniz, maaşınız artabilir ya da belirli bir insana göz kulak oluyor olabilirsiniz. Yani çalışanlara söyleyeyim, yine müdürlük gibi bir şey yani. Ama işinizle alakalı üst düzey bir seviyeye çıkacaksınız. Gerçekten güzel bir şans geliyor. Bununla birlikte maddi kazancınız da artacak tabii ki. Gayet güzel yani iş hayatı da. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar ayrıntılı bakmaya çalıştım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aldım kabul ettim yazabilirsiniz yorumlara ve özel olarak baktırmak isteyenler yine yorumlarda belirtirse ben onlara ulaşırım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın.